Bolu'da faaliyet gösteren bir firma tarafından 1 Nisan 1 Ağustos arasında düzenlenen kampanyanın çekilişi yapıldı.
Bolu halkı olarak hepinize yeniden teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çekilişte büyük ödül olan 2 adet hafif ticari araç da Bolu'ya çıktı. 1 Nisan 1 Ağustos tarihleri arasında firmadan 100 liralık alışveriş karşılığında bir çekiliş hakkı verilen kampanyada 2 adet hafif ticari araç, 1 adet televizyon, 3 adet buzdolabı, 4 adet bulaşık makinesi, 5 adet çamaşır makinesi, 6 adet fırın, 7 adet süpürge, 8 adet tablet verildi. Noter huzurunda ilk olarak 2 adet hafif ticari araç için çekiliş yapıldı. 103.501 talihlinin arasından 077 676 numaralı biletin sahibi Orhan Kaymak ve 092 367 numaralı biletin sahibi İbrahim Teke çekilişte 0 kilometre hafif ticari aracın sahibi oldu.
76 77.676.
Çekiliş esnasında alanda bulunan İbrahim Teke yeni aracın anahtarını firma sahibi Abdullah Onur'dan teslim aldı. Tören diğer hediyeler için yapılan çekilişin ardından sona erdi.